Renault dokuz Broadway'larda kilometre gösterge paneli ve kilometre halatı nasıl sökülür konusunu defalarca işledim. Ee, onu açıklamalar kısmında linkini yayınlayacağım arkadaşlar. Oradan istifade edebilirsiniz. Ama bugünkü bu videoda konumuz kilometre halatı şanzımandan nasıl sökülür e, olacak dostlar. E, hadi kilometre halatının şanzımandaki yerine doğru ilerleyelim dostlar. Maalesef e, mekan birazcık dar. E, size nasıl bir net görüntü aktaracağım işin açığı çok ben de bilmiyorum. E, benim bir de L P G beynim de bu arada. E, hadi hayırlı uğurlu olsun diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, e, şu anda e, kilometre halatının geçtiği yeri görüyorsunuz. Şimdi ben yukarıdan aşağıya bir tel uzattım. E, geçtiği yer tam da e, şu çubuğun uç tarafındaki yer arkadaşlar. E, şimdi bakın, bunu çıkarabilmek için şu, şu telin ucunda bakın bir tel var, sekman var. Şu sekman gördünüz mü? Sekmanı e, sizden tarafa doğru, şu vidadan tarafa doğru e, çektiğiniz zaman, şu sekmanı e, kendinize doğru çektiğiniz zaman, ben şu anda arabanın sol tarafındayım. Sol tarafa doğru çektiğiniz zaman e, kilometre halatını tutan e, bir şey kalmayacak. Dolayısıyla kilometre e, halatını yukarıya doğru asılınca e, çıkarabilirsiniz. E, takarken de aynı şekilde tepeden oturtup e, şu yine sabitleme e, segmanını yerine takıp işi bitirebilirsiniz. Lakin burada şöyle bir sıkıntı var. E, burası görüyorsunuz böyle havuz gibi bir yer olmuş. Maalesef toza, pisliğe, her şeye açık bir yer. E, ben daha önce bununla alakalı bir çalışma, e, videosuz bir çalışma yaptım. Kilometre halatını değiştirmek istedim. Daha doğrusu söküp bir yağlayıp e, bakımını yapmak istedim ama e, halat çıkmadı yerinden. Ben buna öyle bir abandım ki içinden, şanzımanın içinden e, kilometre dişlisiyle birlikte çıkardım. Boru anahtarıyla abandım. E, hatta benim bir abim vardı, e, araba tamircisi. E, ya kardeşim ben bunu şanzımanı söküp ancak öyle e, zor çıkarıyorum bu dişliyi. Sen bunu nasıl çıkardın diye bir espri yapmıştı. E, maalesef dediğim gibi tozdan, pislikten bu sıkışabiliyor. Eğer siz bu sekmanı, şu e, az önce gösterdiğim şu sabitleme sekmanını e, çıkarmanıza rağmen halatınız yerinden çıkmıyorsa zorlamayın arkadaşlar. Bir yerleri sakat edebilirsiniz. Bir tamirciye bence başvurun arkadaşlar. Şimdi dışarıdan bir daha e, yerini şöyle göstermem gerekirse arkadaşlar, şöyle tam da Evet, şu aradan, şu aradan şöylece, şu arada arkadaşlar. Ee, hadi bakalım, İnşallah sizinki sökülür e, ve istediğiniz e, sonucu elde edersiniz. Kilometre halatını değiştirmek istiyorsanız kilometre halatını değiştirin. Bakımını yapmak istiyorsanız, yağlayıp takmak istiyorsanız bu şekilde söküp takabilirsiniz. Ha bu arada da e, kilometre halatının geçtiği yeri de göstermeden e, geç şey yapmayalım, unutmayalım. Kilometre halatı da kaportaya bu buradan geçer. Ta e, az önce gösterdiğim göğüse kadar gider. E, aslında alt taraftan sökülse, e, kolay sökülürse e, sizin bunu değiştirmeniz çok basittir. Ama e, sökülmez ise işte o zaman bir tamircinin yolunu tutacaksınız dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir Renault dokuz Broadway videosunun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.